Arkadaşlar, Almanya'ya gelmek isteyen bazı insanları Almanya hakkında bilgilendirmek istiyorum. Bilgilendirmeye de devam edeceğim. Yani elimden geleni yapacağım. Arkadaşlar, daha önce Almanya'ya gelen insanlar şimdi gelmek isteyen insanların gelmesini istemiyorlar. Neden mi? Nedenini size söyleyeyim. Almanya'da para var, rahatlık var. O insanlar geldiği zaman paraları gider, rahatlıkları bozulur diye kimsenin gelmesini istemiyorlar. Arkadaşlar, ben şimdiye kadar kimseye Almanya'ya gelin veya gelmeyin dememişim. Demem de. Ben yalnızca anlatırım. Almanya'ya ilk geldiğin zaman sizi kampa veriyorlar. Kamp askerlik gibidir. Yalnızca eğitim yok. Kamptan çıktıktan sonra size ev veriyorlar. Evin kirasını, su, elektrik hepsini devlet ödüyor. Hastane, okul masrafları hepsi devlete aittir. Aylık dört yüz elli euro eşiniz, dört yüz elli euro da size veriyorlar aşağı yukarı. dokuz yüz euro. Çocuk başı da iki yüz elli euro aşağı yukarı veriyorlar arkadaşlar. Dört çocuğunuz olsa ne yapar? bin euro. dokuz yüz desin bin dokuz yüz. Şimdi lafı nereye getireceğim? Almanya'da çalışmadan araba nasıl alabilirsin? Anladınız mı arkadaşlar? Bakın şimdi Almanya'nın ekonomisi arkadaşlar çok iyidir. O parayı bitiremiyorsunuz. Nasıl diyeceksiniz? Bak arkadaşlar. Domatesin kilosu bir euro ile bir otuz sent arası oynuyor. bir euro veya bir otuz sent. bir euro otuz sent. Şeker bir buçuk euro. Ayçiçek yağı bir euro altmış sent veya bir euro yetmiş sent. O civarlardadır. Yani ucuzdur. Muzun kilosu bazen doksan dokuz sent, bazen bir euro yirmi sent, bir euro otuz sent öyle oynuyor. Aylık en çok sizin yiyeceğiniz para, yani o size verdikleri para yalnızca, yalnızca yemek parasıdır. Bütün masrafları kendileri ödüyor. Aylık sizin yiyeceğiniz para dört çocukla karı koca ne kadar yapar? bin euro. Geriye ne kalıyor? dokuz yüz. Hiç çalışmadan arkadaşlar bak. Şimdi Suriyeli bir aile var burada. Dört tane çocuğu var. Bakın arkadaşlar, beş buçuk mu altı bin euroya almış bir tane Mazda. Yani hiç çalışmadan ha. Geldiği günden beri hiç çalışmamış. Elini işe vurmamış arkadaşlar. Bakın. Şu arabayı almış, görüyorsunuz. Mazda.
Beş buçuk altı bin euro arasıdır. Yani altı buçuk olsun. Görüyorsunuz. Laka laka. İşte onlar da onun çocuklarıdırlar. Görüyorsunuz araba, arkadaşlar, arabayı görüyorsunuz ne kadar güzeldir. Merhaba. Alen alem. Bu da onların çocuğu, çocuğudur arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben kendi arabamı anlatayım size. Bakın arkadaşlar, benim arabam Opel, onunkini bilmiyorum. Mazda olduğunu bilmiyorum ama modelini falan bilmiyorum. Benimki Opel iki bin dokuz model bir iki motordur arkadaşlar. Yani Almanya'da hiç çalışmadan devletin parasıyla böyle bir araba iki ayda rahatlıkla alabilirsin. Hadi üç ay olsun, hadi dört ay olsun. Bu araba Almanya'da bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz euro arasıdır. Ben iki bin beş yüze aldım. Ne zamandı? iki sene oldu, iki bin beş yüz aldım. Şimdi iki bin olsun. bin beş yüz olsun. Yani o civarlardadır arkadaşlar, anladınız mı? Yani hiç çalışmadan böyle bir araba sahibi olabiliyorsunuz. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Bir maçka hoş Almanya ne olur. <laughs> Subhanallah. Laka laka. Şikiliko. <laughs> Bana bak ya aslan çiçeği hoş hoş ya.